Gülevim YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün işinizi kolaylaştıracak püf noktalarıyla ve çok kolay bir yöntemle çiğ börek hazırlıyorum. Öncelikle karıştırma kabıma 4 su bardağı unu aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve bir spatula yardımıyla tuzu her yerine dağıtıyorum. Yavaş yavaş su ekleyerek hamura kıvam aldıralım. Orta sertlikte bir hamur elde edeceğiz. Hamur toparlanmaya başladıktan sonra spatulayı çıkarıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Azar azar hamur kıvam alana kadar toplamda 1,5 su bardağı su ekledim. Çok yumuşak olmayan orta sertlikte bir hamur elde edelim. Hamur kıvam aldıktan sonra masaya biraz un serpip yoğurmaya devam edeceğim. Hamuru güzelce özleştirdikten sonra küçük bir mandalina büyüklüğünde bezelere ayıralım. Toplamda benim hamurumdan 15 tane beze çıktı. Şöyle bir tepsiye biraz un serpiştirip bezelerimi bu tepsiye alıyorum. Tepsiyi temiz bir poşete alıp ılık bir ortamda 20 dakika dinlendirelim. Hamur dinlenirken biz de iç malzemeyi hazırlayalım. Karıştırma kabıma 300 gram kıymayı alıyorum. İnce ince doğradığım bir tane soğan, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Bütün malzememiz bu kadar. Güzelce karıştırıp iç malzememizi hazır ediyorum. Ara ara su ekleyerek sürülebilir bir kıvama getirelim.
Masama biraz un alarak her bir bezeyi birer servis tabağı büyüklüğünde açmaya başlıyorum. Hamuru incecik açtım. Şöyle yarısına gelecek şekilde hazırlamış olduğum kıymadan sürelim. Yaklaşık olarak bir servis tabağı büyüklüğünde. Diğer tarafı şöyle üstüne kapatarak son şeklini verebiliriz. Şöyle bir hamur ruletiyle kenarlarının hem yapışmasını hem de şekil almasını sağlıyorum. Bütün hamurları hazırladıktan sonra tavaya bir çay bardağı sıvı yağ alalım. İyice ısınsın. Yağım iyice ısındıktan sonra böreklerimi arkalı önlü iyice kızarana kadar pişirelim.